Ve Polonya'ya gitme hakkını kaybetti. <laughs> Oh, içim yanmış Fikret.
Oh, içim yanmış Fikret.
Saçımı gösterdim çünkü birkaç gün sonra kestireceğim. Ve bu uzun hali de aslında şu an karanlık ama uçlarının rengi çok güzel. Bakın. Biraz üzülüyorum bu renk gideceği için. Ama 5 ay boyunca bu saç daha çok uzayacak ve <laughs> arkamda gene bir şey çıkıyor.
5 ay boyunca bu saç uzayacak ve ben buna şu haliyle bile çok zor bakıyorum. Yani kıvırcık dalgalı bir yapısı var. Sürekli saç kremi, şampuan. Gezerken bununla uğraşamam ben. Silmeden önce görmek istedim bir kere daha ve bir daha ne zaman bu kadar uzun olur bilmiyorum. Böyle şuralarda falan istiyorum. 10. sınıftayken 4 yıl önce güzelmiş böyle şuralardayken. En son kestirdiğimde de buralarda kestirmiştim. O zaman da güzeldi. Kestireceğim yani saçımı. Bugün alışverişe gittik Real'e. Belki gitmeden önce son gidişim olmuş olabilir bu.
Bu benim son açmam olabilir. Elveda diyorum.
Ve oradayken emektar 2 yıllık üniversite çantam yırtıldı. Buradaki şey koptu birden. Ve içi de çok ağır şeyle dolu değildi. Daha kötüsünü görmüştü. Koptu yani. Ve Polonya'ya gitme hakkını kaybetti. Ben aslında orada yeni bir çanta almayı düşünüyordum okul için. Çünkü baktım ve Lidl'da daha ucuzdu çantalar. Oradan bir çanta alırım. Hem hastane hem pratik derslere giderken o çantayı kullanırım diye düşünmüştüm. Bu da beni haklı çıkardı. 2 yılda bence mavi kalitesini bozmuş. Bugün 12 Eylül. Aslında bugün deprem tatbikatı yapılacaktı. Ama SMS gelmedi henüz. Saat 8. SMS gelmeyecekse herhalde olmayacak bir şey. 11 Eylül'de yani dün TEB'e gidip banka hesabı açtırdım. Bugün de SMS geldi. Kartım üzerinde ismim yazılı bir şekilde kargoya verilmiş. Gitmeden önce gelir mi diye endişeliydim. Endişeliydik biraz ama gelecek. Ben inanıyorum. TEB'den hesap açtırdım çünkü yurt dışında ATM'lerden euro çekerken komisyon olmayan tek banka TEB'miş. Ya çok açıkmışlar biliyor musunuz? Bir tane defterim var hatta. 8. sınıfta Türkçe proje ödevini yaptığım defterim. Hala içinde şiirleri de duruyor bu arada. Sessiz Gemi. Ben sana mecburum bilemezsin. 100 aldım bu projeden. Çünkü Türkçe benim en iyi olduğum ders. Fark ettiyseniz eğer mümkün olduğunca videolara altyazı koyarken de dikkat etmeye çalışıyorum yazım hatası yapmamaya. Çünkü bir insan kendi ana dilini doğru konuşamıyorsa başka yabancı dil öğrenmesi neye yarar? Önce kendi dilini doğru konuşmalısın. Ve bu artık bağlaç olan DDA'yı ayrı yazmaktan öte bir şey. Çünkü giderek Türkçe daha az kullanılıyor. O yüzden araya mümkün olduğunca yabancı kelime de koymamaya çalışıyorum. Mesela video editledim diyorum genelde ama aslında video düzenledim demem lazım. Şimdi yurt dışı banka hesabı yazıyor. Birkaç gün önce bir video araştırmasına girdim. Ve araştırırken o kadar boğuldum ki ne yapacağımı şaşırdım. En sonunda bir sayfaya araştırdığım şeyleri yazdım buraya. Diğerine de anladığım şeyler yazdım. Ne anlamışım ona geçelim. TEB'den hesap açtır. Açtırdım. Yurt dışına açık olsun açtırdım ama kart gelince müşteri hizmetlerini arayıp tekrar yurt dışına açık olduğunu teyit ettireceğim. Uygulamadan yurt dışı onayı verdim, açık. Kartın üzerinde olabiliyorsa adım yazacak. Çünkü üst üste ATM'den euro çekmek istediğin zaman kartın üstünde ismin yazmıyorsa hata verebiliyormuş. Kartın en az bir kez kullanıp aktif et. Gelirse kullanacağım.
Çamaşır kal toplanır. Kurursa. Kurumazsa beklenir.
Daha çok video izleyip araştır. Notlarının doğruluğunu kontrol et. Aldığın notları tekrar tekrar oku. İlaç yazdırdım. Aa evet, onu söylemedim. Yine dün bankaya gitmeden önce sağlık ocağına gidip aile hekiminden ilaç yazdırdım. C vitamini, D vitamini, B vitamini, boğaz spreyi, boğaz iltihaplanmasında ve diş eti iltihaplanmasında oral bir sprey kullanılıyormuş. Doktor ondan yazdı. Bir de evdeki artık soğuk algınlığı ilaçlarını falan alacağım. Çünkü ben orada hasta olursam benimle ilgilenmesi gereken tek kişi benim. Burun yıkama solüsyonu ve tozu da götürecektim. Sonra dedim ki hastanede kullanılmayan bir SF'i alıp burnumu kendim de yıkayabilirim. Açılışı It's been a long time şeklinde yapmamın sebebi bir, Taylor Swift'in müziğini seviyorum. Bir süredir de video çekmiyorum kendim böyle konuşarak. O yüzden öyle başlamak istedim. Bugün alışveriş merkezinin otoparkında da video çektim. Saçım güneşte çok güzel gözüküyor. Yani karanlıkta da güzel gözüküyor ama güneşte rengi çok daha belli olduğu için şu arka plan birkaç gün sonra, 2 hafta sonra bana o kadar yabancı gelecek ki herhalde. <laughs> Özlemden yanıp tutuşacağım. 8 saatliğine evden uzaklaştığında bile evini özleyen biri olarak YouTube'da, Instagram'da Erasmus'a giden öğrencilerin benim burada ne işim var işlerini görünce eminim ben de oraya gidince söyleyeceğim benim burada ne işim var diye. Mümkün olduğunca geciktirmeye çalışacağım bunu. İnsan hayatında kaç defa 19 yaşında olup Erasmus yapabilir? Ailesinden ilk defa ayrılabilir. Ki daha önce ayrılan insanlar da var. Ben daha yeni ayrılıyorum sadece. Biraz heyecanlıyım bu konuda. Hatta dün şöyle bir şey düşündüm. Erasmus'a gidince olmasından sonra devam ederiz.
Su dökenlerin çok olsun mezarına.
Evet, kısa bir aradan sonra devam ediyoruz. En son diyordum ki Erasmus'a gittiğimde beni zorlayacağını düşündüğüm, endişelendiğim konular var. Bunları bir deftere, bir yere, muhtemelen deftere yazıp acaba gerçek olacak mı diye bir düşünce geçmişti aklımdan. Korkularım, beklentilerim ve istediklerim diye 3 gruba ayırdım. Korkularım Erasmus'un beklediğim kadar gezmeli geçmemesi. Çünkü en çok istediğim şeylerden birisi Fransa'ya gidip Paris'te müzelere, Montmartre'a ve başka yerlere gitmek. Orayı tadıyla dibine kadar gezmeden gelmek istemiyorum. Derslerde başarısız olmaktan korkuyorum. İngilizcem iyi. Fransızcam da bence fena değil. Montmartre'da derdimi anlatacak, iletişim kuracak kadar biliyorum. Yeterince video çekememekten Korkmuyorum da endişeleniyorum biraz. Çünkü aynı anda derslere yetişip en az kırpılacak, oynanacak şekilde video çekmek, videoları düzenleyip bir araya getirmek nasıl olur bilmiyorum. Banka hesabı konusunda biraz düşünceliyim. Çünkü yani nasıl paramı ayarlayacağım, yanımda mı götüreceğim? Wise Türkiye'de çalışmıyormuş. Swift'te atmam gerekecek. Ne kadar para kesiyor onu da bilmiyorum. Araştırmadım çünkü. Araştırsam daha iyi olabilirdi. Ama şu an araştırma yapacak gibi hissetmiyorum. Oyun oynamak istiyorum. Hatta size oyun oynadığım bir kısmı da çekeyim. Ama iyi oynarsam çekerim, kötü oynarsam çekmem. Yeterince üstünüze geliyorlar <laughs> oyun oynarken. Bir de kullanıcı adınız kız ismi olduğu zaman daha çok üstünüze geliyorlar oyunda. Müzik dinleyip oyun oynamak istiyorum şu an. Böyle Erasmus'la ilgili bir şey yapasım yok. Sanki gitmeme 12 gün <laughs> kalmamış gibi. Böyle evde sanki okulun açılmasını bekleyen sıradan bir üniversite öğrencisi gibi beklemek istiyorum. Ama neden öyle dedim ya? Erasmus'a gitmeyen öğrenciler sıradan mı oluyor? Ya da ben Erasmus'a gidiyorum diye özel mi oldum? En son video çektiğimden beri 2-3 haftadır falan İngilizce kursuna gidiyorum, konuşma dersine. Ki biraz pratik yapmış olayım. Mümkün olduğunca kendimi İngilizceye maruz bırakmaya çalışıyorum. Havada artık daha sıcak olduğu için konuşma derslerine gitmeye başladım. Temmuz'da, Ağustos'ta yani akşam bile o kadar sıcak oluyor ki güneş olmadığı halde. Onlara gidiyorum. Bir de küçük alışverişler yaptım. Uçak için seyahat seti, tırnak makası, valiz düzenleyici seti göstermiştim. Eve bir tane daha aldım. Ama ondan dijital eşya çantasını çalmayı düşünüyorum. Annemlere bırakmayacağım. Bu kadar. Oyun oynayacağız şimdi. Knew he was a killer first time that I saw him. But if he's a ghost, then I can be a phantom.
Gladio kazandı.
<gasps> Öğrenci belgemi, yurt belgemi falan koymak için hem çantamı hem de valizlerime dosya almam gerekiyordu. Az önce bir tane kırtasiyeye gittim. Şu çirkin mermer desenli şey için 35 lira dediler. Ve geçen hafta Carrefour'a gelmişti bunlar 10 liraya. Yanında Carrefour görünce gittim aldım ve 3 tanesi 28 lira. Ya bu suç olmalı ya.
Fransa'dan bir şey isteyen var mı?
Bana bir...
Alamam. Vedalaşmaları istemem, ben gidince ağlayın, tamam mı?
İstanbul Havalimanı'nda 1 saat 15 dakika olarak planlanan uçuşunuzda meslektaşım Turgay Kaya Kaptan ve kabindeki değerli çalışma arkadaşlarımla sizlerle birlikteyiz. Hazırlıklarımız tamamlandı. 5 dakika içerisinde uçuşa başlamayı planlıyoruz. Ekibim ve Türk Hava Yolları adına emniyetli, keyifli bir uçuş dilerim. Good evening, dear children, ladies and gentlemen, welcome aboard Captain speaking. My name is Bora Önder.
Dileriz. Engelli yolcularımız aç. Hizmetini hemen şimdi kullanmaya başlayabilirsiniz.
Burası D2 kapısının önüymüş. Şurası. Hem içilebilir sıcak su, hem de soğuk su, hem de normal böyle şöyle bastırınca su çıkıyor ya, o musluktan vardı. Su doldurdum. Termosuma sıcak su aldım. Bir litre şişeme de soğuk su aldım. Çünkü içilebilir su doluydu, o yüzden soğuk su aldım. Bir an şey diye düşündüm. Acaba içilemiyor mu soğuk su diye, ama içilemiyorsa niye sıcak soğuk diye şey yapsınlar ki, içilmeyecek su da koymazlar herhalde. Umarım. Bir de mikrop bakteri kapıyormuşum. Şimdi burada LC var. Karşıda da su doldurma yeri var. Şurası. Suyumu doldurdum. Kapımı zaten bayağı önceden görmüştüm C4 olduğunu. Şimdi buradan C4 kapısına gideceğiz. Şurada gösteriyor zaten. Bence yeterince harita okumayı biliyorsanız kaybolmazsınız. Yani internet olmasa bile bu kiosk, otomat gibi şeyler var ya. Onlardan yararlanıp bulabilirsiniz. Zaten her yere yazmışlar şu şurada bu burada diye. İlk defa uçağa binen biri olan ben bile yaptıysam <laughs> siz de yapabilirsiniz. Bir de kendimi çekemiyorum çünkü çekmiştim daha önce. Bir de şu an güzel gözüktüğümü düşünmüyorum.
Karayolları'nın Frederic Chopin Uluslararası Havalimanı'na gerçekleşecek uçuşuna hoş geldiniz. Kabin amiriniz ben Osman Başkı ve ekibim. Yolculuğunuzun iyi ve rahat geçmesi için sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyar, iyi uçuşlar dileriz. Good morning, ladies and gentlemen and dear children. As a Star Alliance member, we would like to welcome you aboard Turkish Airlines flight to Frederic Chopin International Airport. My name is Osman Başkan, I'm the cabin chief. We will be pleased to help you in the entire flight. We wish you a pleasant flight.
Pasaport kontrolünden geçtim. Ama sınır güvenliği gardiyanının efendim biraz değişik olduğu için anlamadım. First time demiş, ben ne? Ha? Ne? Anlamadım. <laughs> Ama yani çok böyle ondan sonra bir Ş, H harflerini kullandığı için çok anlamadım. First time yok. First time yok. Böyle söyledim ama anlamadım. Ama geçtim yani. İyi ki bunu hemen çıkarmışım çantamdan ve eklemişim yani. Bu merdivenlerden indim. Sonra bagajlar buraya geliyordu. Aldım. Sonra arkamda kontrol var.
Kantor. Görmedim hiç, gördüğüm kadar çekemeyeceğim. Euro'yu 3.40'tan bozuyorlarmış. Ama Google'da 4.20 gösteriyor. O yüzden almadım. Bence başka kantor ya da exchange office bulurum ve daha uyguna Euro'yu zloty'ye çeviririm. Şimdi başka bir döviz bürosu arayacağız. İlk zloty yedim. Sıfırım. Daha çok bizde video. Diş iltihaplanması. Diş eti iltihap. <laughs> Acaba şey de olabilir mi ya? Saçımı kestireceğim ya. It's been a long time. Gelmiyor aklıma. Zaten çok da konuşasım yoktu.